Herkese selamlar. Türkçe Spikerli 4. videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda ligin en değerli iki orta saha oyuncularından Josef de Souza ve Luis Gustavo'yu kıyaslayacağız. İşte Josef ve Luis Gustavo'nun güç dağılımları. O zaman maçımıza geçelim. Mücadeleye geçmeden önce şurada da gördüğünüz gibi kanalımdaki videoları izleyip de abone olan kullanıcıların sayısı gerçekten çok az. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için abone olup videolarıma like atabilirsiniz ve bir sonraki videomuzu yorumlarda sizler belirleyebilirsiniz. Luis Gustavo daha önce bu sahada Atiba Hutchins maç yapmıştı ve Atiba'ya yenilmişti. Bakalım bugün Josef de Souza'yı yenebilecek mi? Şimdi Gustavo. Souza girdi araya. Şimdi Josef de Souza. Orta sahada pas yapıyor Josef. Santrafor Josef verdi topu ama Gustavo araya girdi. Şimdi Gustavo için kontratak şansı olur mu? Luis Gustavo ama o da kaptırdı topu. Top kesiciliği 2 yüksek olan oyuncu. Bakalım neler olacak bu maçta. Şimdi Josef kendi yarı sahasında pas yapıyor. Uzun bir top Josef'ten ama Gustavo karşıladı. Şimdi Gustavo atak hazırlığında olacak. Luis Gustavo sağ taraftan atağa çıkacak ama Josef kayarak müdahale yaptı. Şimdi Josef sağ taraftan yüklenecek. Josef de Souza ceza alanında. Josef verdi arkadaşına. Şimdi orta geldi ceza alanına, Gustavo ıskalıyor ama Josef'te kaldı top. Ve Josef'ten tekrar kazanıyor topu Gustavo. Josef de Souza kullanacak serbest vuruşu. Josef içeriye doğru havalandırdı. Şimdi ceza alanının dışı Josef de Souza pas yaptı orada. İçeri doğru uzun bir top ama Gustavo. Josef'ler için atak şansı olacak gibi. Josef'ten uzun bir top ama Gustavo karşıladı. Tekrar top Josef'te kaldı. Josef de Souza. Şimdi santrafor Josef verdi pasını. Josef de Souza orta sahada atağı şekillendirmeye çalışıyor. Josef'ten kaptırılan top şimdi Gustavo'ya doğru pas ama Josef araya girdi. Bu taraftan Josef de Souza topla buluştu. Şimdi Josef baktı içeri doğru. Verdi arkadaşına. Josef şimdi çıktı ceza alanının dışına. Ama çok iyi kapanıyor Gustavo'lar. Josef de Souza şimdi. Araya güzel bir pas. Josef ceza alanına doğru Gustavo. Gustavo şu an daha çok kapanan bir oyun sergiliyor.
Gustavo araya doğru kaçtı. Gustavo ama Josef. Sağ bek Gustavo indirdi topu. Josef taça gönderdi topu. Taç kullanacak Gustavo. Luis Gustavo kullandı taç atışını. Şimdi sol bek Gustavo verdi. Orada bir anlık anlaşmazlık ama top hala Gustavo'da. Sol tarafta şimdi Gustavo yaptı ortayı ceza alanına doğru Josef. Sağ bek Gustavo aldı topu şimdi. Gustavo çekti soluna, verdi pasını ama çok kötü bir şut. İlk yarıda gol yok diyebiliriz artık. 5. dakika ve artı 0 verdi hakem ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Gustavo 0, Josef de Souza 0. İkinci yarıya Josef'in vuruşuyla başladık. İlk yarıda çok kapanan bir görüntü vardı iki takımdan da. Bakalım ikinci yarı bizlere neler getirecek. Şimdi Luis Gustavo atağa çıkacak Gustavo'lar sağ taraftan. Şimdi Gustavo döndü orta yuvarlığa doğru. Şimdi sol bek atağa çıktı. Sol bek Gustavo verdi. Orta saha Gustavo'ya ama Josef yerinde bir müdahaleyle topu kazandı. Şimdi Josef de Souza. Çok güzel paslaşmalar Josef'ten. Araya doğru gitti ama Josef de Souza onu göremedi. Şimdi Gustavo kendi yarı sahasında pasta çıkmaya çalışıyor. Luis Gustavo'dan müthiş bir vücut çalımı. Sağ kanattan ilerliyor Gustavo. Yaptı ortaya içeriye doğru Josef. Şimdi kaptan Gustavo verdi sol bek Gustavo'ya. Gustavo ceza alanına doğru yine Josef. Ve Josef'ler için kontratak şansı. Josef de Souza'dan uzun bir top. Şimdi sağ kanattan atağa çıkıyor Josef. Baktı içeriye, yaptı ortasını. Josef dışarıya gitti top. Luis Gustavo için kontratak şansı şimdi. Gustavo kaçtı araya doğru ama Josef. Şimdi Gustavo. Gustavo araya doğru gitti ama arkadaşı görmedi onu. Ve maç sonunda da uzatma olmuyor. Şimdi Gustavo son saniyelerde gol mü geliyor ve gol! Gustavo atıyor 91. dakikada. Bu golün santrası yok. İşte 90+0 verilen maçta 91. dakikada gol attı Luis Gustavo. Santrası olmayacak bir gol. İki takım da çok güçlü olduğu için birbirlerine üstünlük sağlayamamışlardı ama 91. dakikada Gustavo bu golle maçı kazanıyor diyebiliriz artık. Ve hakem maçı bitirdi. Josef de Souza bu bölüme kadar çok iyi oynamıştı ama Gustavo 91. dakikada attığı golle maçı kazanıyor. Ve işte maç sonu istatistikleri. İki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Top kesmeler çok yüksek. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Maçta çok fazla gol olmadı ama çok güzel bir mücadele izledik.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videonun konusunu da yorumlarda belirleyebilirsiniz. Hoşça kalın.